Sevgili seyirciler, Hayriye ile devam edeceğiz ama bir kez daha hatırlatayım. 16 Eylül Cuma günü saat 18.30 sıralarında babasıyla birlikte yaşadıkları Adana'daki siteden sitenin dışına çıkıp bir süre oyalanan ve kamera görüntülerinde de var. Daha sonra da bir ticari taksi geliyor ve Sinem'i alıyor. Fakat tek başına değil, taksinin önünde bir şahıs oturuyordu. Ve daha sonra bağlanan sitedeki bir başka güvenlikçi arkadaşımız dedi ki, daha doğrusu kuzeniydi galiba, 35-40 yaşlarında adamlarla görüşüyordu dedi. Ailenin içine kurt düştü. Bütün gelişmeleri aktaracağım size. Çok önemli gelişmeler var bu konuyla alakalı. Ama Hayriye, şimdi Haziran'da tanıştınız. Önce şöyle diyelim, kim tanıştırdı sizi?
Doğru. Ben kafede görevliydim. Kendisi müşteri olarak geldi. Orada tesadüfen tanıştık.
Bir arkadaşlar vasıtasıyla değil.
Gibi.
Öyle mi oldu biraz?
Bir nevi evet. Arkadaş vasıtasıyla sayılır.
Şimdi ortak bir şirket açıyorsunuz.
Evet, doğru.
Bu şirketi daha evlenmeden önce açıyorsunuz.
Evet.
Peki evlenme teklifi kimden geldi?
Ondan. Yani şirketi açtıktan sonra projeler sebebiyle elimizi kuvvetlendirelim, projeleri birlikte yapalım dedi.
Bunu o mu söyledi, sen mi söyledin Hayriye?
O söyledi.
O söyledi.
Evet.
Evlenelim dedi.
Evet, evlenelim dedi.
Peki bu 3 aylık süreçte açtığınız şirketi, bir de dolandırıldığınızı iddia ediyorsunuz ya, işte krediler çektirildi, altınlar alındı.
Evet. Evet.
Hiç senin sohbet sırasında mal varlığını sorguladı mı? Neyiniz var, neyiniz yok, birikmiş param. Peki hemen bir canlı yayını Adana'ya geçiyorum efendim, Sinem'le alakalı. Bakın bu sokakta taksicinin gösterdiği ev burada değil miydi Talip Bey? Evet. O gün polis girdi, arama yaptı fakat Sinem'e rastlanmadı. Dün ekibim bu eve gitti. 27 yaşında 3 çocuklu bir şahsın evinde bulundu Sinem. Evet, bu şahsın annesi de evdeydi. Ekibime saldırı yaptılar. Bıçakla, silahla tehditler savurdular. Muhabirimiz Gamze birazdan zaten bize olan biteni anlatacak. Gitti, ekibim şikayetçi oldu. Bu insanların elinde, adamın elinde silah var. Bıçakla saldırdı ve Sinem'in ifadesini aldılar ama Sinem 18 yaşında olduğu için bıraktı polis. Tekrar o adamın yanına gitti. Ama Sinem benim ekibim dışarıda beklerken hazırlandı, ekibimle beraber buraya gelmek üzere çıktı. Çıktı ama bu adam tuttu, geri aldı onu.
Çekti ve ekibime de saldırdı.
Tehdit ediyorlar hocam hepsini.
Üzerine de kapıyı, içeriden de kapıyı kilitlediler. Bu adam 3 çocuk babası. Eşinden yeni ayrılmış, 27 yaşında. Evet, Sinem 18 yaşında ama biraz saf bir kız, doğru mu?
Evet.
Saf bir kız, işitme engeli var.
Evet.
Dolayısıyla da bu kişinin adı da Uğur ama o sizin Mersin'de daha önce ortaokuldayken flört ettiği çocuk değil bu. Tesadüf, bunun adı da Uğur. Öbür Uğur'la biz konuştuk. Diyor ki biz ortaokulda masum böyle bir flörttü. Hiçbir işim yok benim dedi. Gerçekten doğru. Şimdi Talip Bey, sen burada dışarıda mı bekledin o gün polisle?
Evet.
Şu an canlı izliyorsunuz efendim. Neden emniyet orada? Uğur'u almak için. Çünkü ekibime silahlı saldırıda bulundu. Bunun yanı sıra 18 yaşında da olsa oradan gitmeye çalışan bir kızı zorla alıkoydu. İçeriye çekti ve kapıyı kilitledi. Dolayısıyla 18 yaşında olması tehlikede olduğu gerçeğini değiştirmez.
Tabii.
Şu anda muhabirim Gamze de orada. <laughs> Polis ekipleri Uğur'u almaya gittiler. Ve Gamze, beni duyuyor musun?
Serap Hanım. Evet, duyuyorum Serap Hanım.
Lütfen bize anlatır mısın dün akşam?
Serap Hanım, şu anda Uğur'u polis arkadaşlar aldı ve karakola götürüyorlar. Bizim şikayetlerimiz üzerine ve Sinem'i burada zorla alıkoyduğu için, bu iddia için şu anda Uğur'u aldılar ve ekip arkadaşlarımız karakola götürüyorlar.
Evet, şu an Sinem oradan istediği gibi çıkabilir. Dün çünkü ifadesini aldılar ve 18 yaşında olduğu için bıraktılar. Ama
Biz Sinem'in evine geldiğinde Serap Hanım,
evet.
Sinem başta bize ılımlı yaklaştı fakat Uğur bize telefon açtı ve bize dedi ki 3 saniye içerisinde oradan gidin, aksi takdirde size çok kötü şeyler yapacağız. Bu konuşmadan sonra 10 dakika sonra Uğur eve geldi ve bu esnada Sinem kapıya kilitlenmişti bir oda arkasında ve bana şöyle söyledi. Abla anahtar bende değil, üstüme kapıyı kilitlediler dedi. Bunun üzerine Uğur da elinde tornavida ve bıçakla yanımıza geldiler. Ekip arkadaşımla bana tehditler ettiler ve bizim arkamızdan silahla bizi kovaladılar. Biz bu evden nasıl çıktığımızı hatırlamıyoruz. Nasıl sağ bir şekilde çıktığımızı asla hatırlamıyoruz. Ve Sinem'in can sağlığından endişe ettiğimiz için direkt polise gittik ve polise şikayetçi olduk. Polisler de müdahale ettiler. Şu anda da Uğur'u ekip arkadaşlar karakola götürüyorlar.
Peki şu anda yanında görüyor musun Gamze? Oralarda mı Sinem?
Sinem şu anda daha görünürde değil ama Uğur önümüzdeki araçta, ekip arabasında.
Şimdi ben dün yaşananları veteri olarak ekrana getireceğim. Bu arada eğer Sinem çıkarsa onu da lütfen canlı yayına almak istiyoruz. Sen de o işin o kısmını lütfen halletmeye çalış.
Tabii.
Evet, Gamze'nin anlattıkları, dün akşam yaşananlar şimdi ekranlara geliyor. Hazır değil mi arkadaşlar? Ne hissediyorsunuz Yeşim Hanım, Talip Bey, kızınız gerçekten tehlike altında. Şimdi bakın, işini yapmaya çalışan medya mensuplarına tehditler savuran, bıçak çeken, tornavidayla üstlerine yürümeye çalışıp sizi öldüreceğim diye tehdit eden bir adam sizin kızınıza neler yapmaz?
Tehlike altında zaten ben. Evet.
Yapmaz.
Neler yapmaz bir düşünün.
Tehdit altında konuşuyor zaten.
Biz zaten
Evde 3 tane çocuk, bu Uğur'un çocuğu.
Çok.
Uğur, Uğur'un annesi. Bir de Gamze'ye eğer bir şey daha soracaktım. Eğer bağlarsanız onu da sormak isterim. Yani sizin kızınıza neler yapmazdı? İyi ki geldiniz.
Aynen.
Biz kızınızı çok büyük bir tehlikeden kurtarmış olabiliriz.
yani iyi ki varsınız. Sağ olun.
Bu arada Adana Emniyet Müdürlüğü'ne de sonsuz teşekkürler ediyorum.
Şey,
Gerçekten çok hızlı harekete geçtiler.
aynen.
Gamzeciğim, bir şey soracağım. Bana gelen bilgi şu. Dün siz o eve gittiğinizde aslında Sinem hazırlanıp seninle gelmeye niyetliymiş. O kısmını bir anlatır mısın?
Evet. Şöyle Serap Hanım, biz Sinem'le başta konuştuğumuzda gayet ılımlıydı. Sinem babasını çok sevdiğini ve babasını kıyamadığını söyledi.
Evet.
Şöyle bir şey var ki sadece anneler tarafından işinin güzel gitmediğini, annelere karşı bir isyanı vardı. Daha sonradan Uğur'la gerçekten birbirlerini sevdiklerini söylerken ben dedim ki yani baş başa konuşmak istedim. Çünkü Uğur'un annesi bizim başımızdan ayrılmıyordu ve sürekli Sinem'i dolduruyordu yanımızda.
Hı.
Ve daha sonrasından ben Sinem'e gidip dedim ki gel dedim baş başa konuşalım dışarıda, en azından yakın bir parkta oturalım konuşalım. Kadın kadına muhabbet edelim dedim. Sinem de dedi ki tamam dedi, ben yukarı çıkayım hazırlanayım. 10 dakika geçmedi. Ben Sinem'in hazırlanmasında bir şüpheli bir hareket gördüm. Dedim ki biz yukarı çıkıp bir Sinem'e bakalım dedim. Ekip arkadaşımla Uğur'un kardeşi Yakup şeyde durdu, merdivende durdu. Kusura bakmayın Serap Hanım.
Estağfurullah.
Merdivende durdu ve dedi ki Sinem yukarıda. Ben Sinem'in yanına çıktığımda Sinem kapı kilitli abla, anahtarı onlarda, ben çıkamıyorum dedi ve hazırlanma süreci falan da yalandı tamamen. Sinem'i Uğur gelene kadar meğersem oyalıyorlarmış.
Yani aslında Kaçırılma vesaire olmasa dahi bu kızın o anda bile kapı kilitli çıkamıyorum demesi bile insan haklarına aykırı, özgürlüğün kısıtlanması, kızın orada alıkonulması anlamına gelir.
Evet. Aynen.
Yaşı kaç olursa olsun.
Evet.
O kapıyı açıp çıkamıyorsa, o kapı kilitlendiyse bu anlama gelir.
Evet.
Başka da bir anlama gelmez zaten. Şimdi efendim dün akşam yaşananları görsel olarak da ekranda izleyelim.
Taksicinin Sinem'i bıraktığı eve gittik. Sinem'i orada kayınvalidesi, güya kayınvalidesiyle birlikte bulduk. Sinem orada zorla tutulmadığını iddia etti.
Gerçeğin Peşinde ekibi araştırdı, adım adım takip etti. Sinem'in kaçırıldığı o evi buldu.
Ablacığım.
Sinem'i odaya kilitlediler.
Sinem'i biz konuşmak için ikna ettiğimizde, en azından orada zorla tutulup tutulmadığını söylemesini istediğimizde Sinem'i bir odaya kilitlediler ve odadan çıkmasına izin vermediler.
Kapıyı üzerime kilitlediler.
Sinem'in üzerine kapı kilitlendiğinde ben Sinem'in yanına gittim. Camı kırık bir odanın kapısına ulaştım ve Sinem'e şöyle bir soru sordum. Burada gerçekten zorla tutuluyor musun, tutulmuyor musun? Sinem de bana üzgün bir şekilde kapıyı üzerime kilitlediler abla dedi.
Sinem'i kaçıran adam ekibimize silah çekti.
Uğur oraya geldi ve Uğur bize, ekip arkadaşım ve bana silah çekerek oradan merdivenlerden yuvarlayarak bizleri o evden kovdu. Arkamızdan 3 kişiyle birlikte bıçak ve silahla kovaladılar. Biz nasıl o ortamdan kaçtığımızı, nasıl oradan kendimizi sağ bir şekilde kurtardığımızı hala bilmiyoruz.
18 yaşındaki Sinem ekibimize neler anlattı? Durumu nasıl? Zorla mı tutuluyor?